Arkadaşlar şu anda ekmek kadayıfının yapılışı. Şu anda sinimize sıcak suyu koyduk. Şu anda ekmek kadayıfını koyup burada büyüteceğiz. Şimdi bu ekmek kadayıfını koyduk. Bu sıcaktan büyüyecek. Ve sonra da şekerini dökeceğiz. Bir iki dakika içerisinde şimdi büyür. Şu anda ekmek e, ekmek kadayıfının yapılışı, sıcak suyu koyuyoruz ve içine büyütüyoruz ve büyüyene kadar bastıktan sonra bağırma.
Elini çek. Elini çek. Elini çek şimdi.
Şu anda ıslandı sıcak suya. Birazdan büyüyecek.
Biraz büyük.
Çekerim. Videoya sen alırım, konuşmadan. Bu ekmek kadayıfı, ekmek kadayıfı tatlısı olduktan sonra üstüne de güzelce kaymak döküp yenilebilir. Çok lezzetlidir. Herkesin denemesini isterim.
Tamam işte kapat işte. Buradan devam et sonrasında.
Arkadaşlar şu anda
Hazır.
neydi lan? İsmi, ismi neydi lan? Şu anda şeker kadayıfımız büyüdü ve suyunu süzdük. Şu anda ekmek kadayıfı, şu anda şekerimiz dökülüyor.
Ekmek kadayıfını
Suyu süzüldü. Şu anda şekerimizi döküyoruz.
ocağa koyuyoruz. Hadi ocağa koy.
Sıcak sıcak şeker de döküldü şu anda.
Ocağa getir getir. Al da gel.
Şu anda ocağa götürüyoruz.
Al da gel. Götürüyorum götürüyorum. Tamam getir. Onun artıya kes.
Bunun amacı da buharıyla hızlı bir şekilde pişmesi. Arkadaşlar şu anda ekmek kadayıfımızın son hali. E, şekerimizi döktük. İçindeki normal su büyüdükten sonra suyumuzu süzdük. Şu anda da en son tezgaha koyduk. Biraz beklemesi lazım. Bekledikten sonra sunulabilir. Yani şöyle söyleyeyim, yenilebilir. Şu anda zaten yenilebilir normalde istesen de. Birazcık sıcak olduğundan biraz daha beklemesi lazım.